Orijindent'in Yılbaşı Partisi'ne hoş geldiniz. Funda hocam. <laughs> Hoş geldiniz Gizem hocam.
Hoş bulduk. Hmm, hangisiydi ya bizim hacıladıklarımız, şu toplular mı?
Evet canım.
Hmm, taçlarımız çok tatlı.
Çünkü biz güzeliz.
Evet. Bu seneki yemeğimize tekrardan hoş geldiniz.
Aynen öyle hocam.
Her sene olduğu gibi.
Alalım.
Buyurun hocam.
Az solistler sonradan gelirmiş.
Hoş geldiniz. <laughs> Şimdi soframızı hazırlayacağız. Ondan sonra gece başlasın.
Aynen, sofra da sofra.
Evet. Mis gibi şeyler yaptık. Şimdi birazdan sizinle salatadan yapacağız.
Aynen.
<laughs> Nil Hoca diyor ki çok utanıyorum.
Kal geldi zaten.
<laughs> Çok iyi.
Şey mi, geçici mi yapıştıracağız?
Yok ki.
Parti kızıyla hasta bakan koca yürekli hoca.
Ben şey sandım ya. Bizim de parti vardı da o zaman.
Evet, böldüğüm için çok özür dilerim. Hiç bölmek istemezdim.
Pasta almazdık gözüne.
Yan ofisteydim, baktım ışık yanıyor.
Valla.
Vallahi.
Ha, iyi bak. Hepimizin deseydin.
E, Tahir Hoca da mı dedi? Tamam.
Şey kaşık, çatallar çok kötü ya. O da kağıt.
Kağıt mı?
He. Diğerinden yokmuş hocam.
Ama boydan alayım istersen.
Bir de diyorlardı ki ağaç almayalım yeni.
Tamam.
Bakın ne güzel oldu.
Nasıl giyeyim? Oldu oldu. Ne lazım? Kırmızı şapka.
Şöyle mi çekilse acaba?
Oo, ışığımı görmedim.
Bence güzel. İpek sen de geç hadi.
Teşekkür Hadi gel çekelim çekelim.
Tamamdır.
Vay vay pozlara bak, bacaklara bak. Elini bele koyuşuna bak.
Evet.
Ben hayatta poz veremem bu arada.
Kız dur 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 çekme ya.
Çekemiyorum hocam ya.
Bir de benim postürüm falan da bozulmuş.
Evet. Benim de.
Elimi cebime falan koymadan duramıyorum.
Değiştirsen.
Yo şimdi arka taraf daha şey duracak.
Evet hocam. Ben elbise zannettim.
Teşekkür ederiz aynen.
Çok
Gelmeden.
Aa güzel oldu.
iyi.
Terk edin.
<laughs> Akıllı olarak. Neredeler? Sigara içiyorlar.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ya bir Beyza'nın çektiğine bak.
Yani kıyafetleri...
Dur hangisini koydum? Vay ay aynı yapmamışız. Ha şu. Ben de bunu koyamam da neyse tamam. Hı.
Erkeklerin tacı yok. Erkekler.
Kadınlar taş takarken bize ne hocam?
Tayyar taktı.
Ben sana seçeyim mi?
Sevmez.
Yok hocam ne yaptın?
Şurada kırmızı şapka.
üç, iki, bir.
Allah'ım şükür.
Oha direkt bastı.
Bir de telefonla çeksene Bilal.
Hayır.
Telefonla
Basıyor.
Çek ya. Basmıyor.
Niye çıkmıyor?
Tamam olsun, telefonla çek.
Ali abi pastayı göster bize bir lütfen.
Şuna mı?
Çok güzel.
Pastayı da koyalım sofraya, sonra kaldırırız.
O zaman götüreyim mi?
Götür götür. Benim şuraya hemen gidiyoruz var.
Isıtacağım da.
Tamam.
Çıkarsana.
Ben bunu götüreyim, orada çıkarayım.
Buraya gerek var mı
Ben gelebilirim.
Gel bebeğim.
Ya
Bir de hangi gün girdiysen o gün gelmen lazım.
Hangi ayda almak istiyorsan o ay sen de bana
Bir de
Ha, değil mi? Fazla vermeniz lazım.
Sende olduğu ay giden herkese şey yemek ısmarlıyor. Türkiye'de gün mantığı öyle.
Bir şey diyeceğim.
Kadınlar güne gidiyor.
Daha önce girmedin mi güne?
Para veriyorum. Size yemek mi ısmarlıyorum?
Evet.
Nereye kaldı?
Kadınlar böyle Türkiye'de yok mu güne gidiyoruz diye pasta börek çörek yapmıyorlar.
Ya da evine çağırdıkları oluyor ya böyle. Sen beni kandırmazsın Yok öyle oluyor.
Biz sana para vereceğimiz zaman biz paramızı sana vereceğimiz zaman senin evine geliriz.
Fidan, Fidan sen daha önce güne girmedin mi hiç Türkiye'de?
Hayır.
Bak Türkiye'de gün mantığı bu şekilde oluyor.
İlk defa gireceğim. Galiba bir şeyler oluyor ama burada.
Yok yok. Türkiye'de gün mantığı bu şekilde olmuyor.
İlk defa giren herkese bir şeyler ısmarlıyor işte.
Tamam ısmarlarım çünkü ben ne alıyorum?
Hiçbir şey almıyorsun.
Hiçbir şey almıyor muyum ben?
İlk defa giren o, o, o günde ilk günde hiçbir şey almıyor. Bir dahaki güne gidiyor. Ben mesela üç kere güne girdim.
Bak gün mantığı çok önemlidir. Böyle seneler falan sürüyor. Benim annemin günü yirmi senedir sürüyor mesela.
Ya öyle değil. Mesela biz geçen sene
Gizo ne oluyor? Bana anlatır mısın?
Yolladığın şeyleri.
Fidan sen daha önce Türkiye'de güne girmediğin için gün mantığını bilmiyorsun. Bu şekilde.
Biz izledik.
Sen aldın mı?
Hocam hep
Yok ben çekiyorum hocam.
Babam.
Tayyar sen kaç tane aldın?
Ben iki tane aldım.
Bir şey diyeceğim.
Biz senle ben biriz zaten.
Ben bir aldım.
Ben de bir tane
Biz biriz, bunlar iki.
Şunu istiyorum.
Dur gideyim cüzdanımı getireyim.
altmış altı varsa kalır.
Bana buraya
Öyle mi? Buranın hepsi benim.
Yok. Ciddi mi? altmış beş.
Tayyar Bey. Tayyar Bey.
Ben
Buranın hepsi de benim.
İki tane oldu. Cevap.
Bir açacağım şimdi bir.
Ne?
üç yüz, beş yüz, dokuz
üç yüz, beş yüz, üç yüz hadi bakalım.
Ama
Çok teşekkür
Gizem.
Tamam.
Gizem.
Yaşıyor musun bebeğim?
Zorunda değiliz aslında. Hadi
Başlıyoruz.
Az önce kas.
İkinci çinko.
Çok oluyor çünkü.
kırk bir,
dokuz yüz mü kaldı şimdi?
Hocam ben şimdi ikinci çinko yaptım.
topluyormuşum
elli beş,
Bir tane kaldı tombalaya.
seksen altı,
Yalanı geçti.
otuz beş,
Ben çinko değil.
Hayır.
Tombala mı?
Yanlış söyledi ama ya.
Bu nasıl bir şans? Ya benim çok bahtsızdı ya.
Hocam ya.
Hocam euro olarak
Allah'ım. Sonunda
Hakan hocam tebrikler.
Bir daha kumara bulaşmayacağım. O değil de helalimi aramayacağım.
Dağların ardındayım oy oy. Dağların ardındayım oy oy. Garipler yurdundayım, sana yandım dal boylum. Garipler yurdundayım, sana yandım dal boylum. El günü gün eder oy oy. El günü gün eder oy oy.
Ben senin derdindeyim, sana yandım dal boylum.
Ben senin derdindeyim, sana yandım dal boylum. Ama sen de söyle, hayır. Sen de söyle.
Şu dağın yazı güzel. Açık değil mi? Açık. Niye gözükmüyor?
Şu dağın yazı güzel,
Oy oy.
Şu dağın yazı güzel, oy oy. Gün olmuş yüzü güzel, sana yandım dal boylum. Gün olmuş yüzü güzel, sana yandım dal boylum. Varsın güzel olmasın, oy oy. Varsın güzel olmasın, oy oy. Yarimin özü güzel, sana yandım dal boylum. Yarimin özü güzel, sana yandım dal boylum.
Yarim senin uğruna oy oy, yarim senin uğruna oy oy, ömrümü kul eyledim,
Sana yandım kaldım. Dünya başıma,
Gönlüm ataşlara yandı gidiyor. Ömrüm boş hayale daldı gidiyor.
Ben seni
Dünyalara
Tayyar Hoca bile koptu.
Ama ikisi birbirine çok benziyor. Bazen o
Allah'ım Allah'ım. Evet hocam buyurun.
Tamam, hangisi hocam?
Gamzeleri çıktı ya, güle güle baksana.
İkisini de severim.
Oo hocam o
Bardakları şokluyorum.
İkisine de gülerim.
Ben seni sevdim derim.
Hadi tamam.
Çıkmadı.
Ben seni sevdim
Da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını, babani, babani mi öldürdün? Oy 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 oy.
Bana dönünce
Bunu niye ciddi söylüyorum?
Ama ben Celal'i görünce korktum.
Hacel obası lazım ama böyle.
Abi çok iyi.
Hacel obası bu. Oy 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 oy.
Ben seni sevdim
Da dünyalara bildirdim.
Ben seni sevdim
Da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını, babani, babani mi öldürdün? Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını, babani, babani mi öldürdün? Oy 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 oy.
Dereye dereye de al dereden taşları. El dereye dereye de al dereden taşları. Geçti bizden sevdalı, al cebun, al cebundan saçları. Geçti bizden sevdalı, geçti bizden sevdalı. Al cebun, al cebundan saçları. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Oturtmuşlar emini seni, kurban saçlı kalem kaşlı emine, tombul emine.
Ama böyle yapıyor. Vallahi yılan. Çıngıraklı, engele, ne dersen hepsi. Bak hala tombul yapıyor.
Evet, bakmıyorum hocam, ignorluyorum.
Fena.
Hocam Beyza şunu atalım artık ya.
Sizin bildiğiniz varsa onu söyleyelim ya.
Hocam Hacı Baba
Hadi
Hacı
Erik Dalı açın.
Ya Hacı Babasını sona saklıyoruz gibi de bir durum var herhalde yani.
Şey, şey. Şarkıları neydi Kubat'ta söylüyor? Bahçe duvarından açtı.
Ha.
Evet o da güzel.
Beyza.
Yedi mi? Güzel, güzel. Kahve kahveyle. Oo çok iyi. Yılan da bana denk gelmiş.
Bilmiyorum. Bu neydi az önceki?
Kandırma beni.
Boyunu boyuma.
Hadi.
Ayin yapıyor gibi. Ayin yapıyor gibi oldu canım. Canım arkadaşım.
Yılan yılan yılan.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
O zaman telefon
Kol bastı. Yorulduk ama ya Beyza.
Hocam niye oynamıyor ya?
He?
Siz niye oynamıyorsunuz? Hocam hadi siz neyse.
Bu üstten açılıyor mu?
Niye hocam?
Bunu açayım.
Hava çekersin.
Açın hocam. Açın hocam.
Ben hala, halayda öyle gidelim.
Delilo delilo hayrane.
Bu güzel
Delilo delilo Hadi başla.
Sürüsüne kattılar beni, kattılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni, kattılar beni.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete
kız vermesinler. Celal, iki bin yirmi altı
Ehliyet peki.
iki bin yirmi altıdan beklentilerin nelerdir?
Bir ehliyet olsa.
İş, eş, aş.
Funda hocam, iki bin yirmi altıdan beklentilerin nedir?
Tek tek soracaksın zannettim. İlk önce sağlık, huzur, para.
Güzel. Evet.
Sevdiklerimizle güzel bir yıl.
Ay Hakan hocam.
Ya hocam ya.
Evet.
Ben de mi?
Evet.
Ee, güzel bir düğün süreci inşallah.
Ya inşallah.
Ben Almanca B ikiyi geçip denklik aldım.
Oo, o da çok güzel.
Ben çok mutlu olmak istiyorum.
Mükemmel hocam.
Sevdiklerimle sağlıklı bir yıl diliyorum.
Ne kadar güzel. Beyza'cığım.
Daha sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyorum.
Ay hadi çok güzel. Herkes aynı şeyi söylüyor maşallah.
Ben de para istiyorum.
Çok iyi.
Diyecektim ki herkes iki yüzlü, kimse dürüst olmadı diyecektim.
Ama ben sağlık
Bir Gizem dürüst oldu.
Hayır.
istiyorum.
Hocam evet, sağlık dedin.
Ben
Evet.
Hocam param olmasa sağlık olmasa bak.
Aynen öyle.
Hastaneye de gidemeyiz.
Ben mutluluk, sağlık ve para istiyorum. Teşekkürler.
İpek, iki bin yirmi altıdan beklentin ne?
Mutluluk, sağlık ve para.
Bir de kullanan olmasın.
Alkış. Herkes bir el sallasın.
Kapanış.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet.
Mutlu yıllar.